Anadolu Şehit Aileleri, Kırşehir Anadolu Şehit Aileleri Derneği olarak da Baykan İşhanı'ndan Ahi Çarşısı'na derneğimizi taşıdık. Baykan İşhanı'ndaki 5. kattan dolayı, arka cepheden dolayı arayan derneğimizi bulamıyordu. Derneğin yeri çok böyle kapalı bir alan, kapalı bir yer olduğu için hiç kimse farkında olmuyordu. Onun için Ahi Çarşısı'na, Ahi Camii'nin karşısı, İnşallah oraya levhamızı asacağız, bayraklarımızı asacağız. Ve buraya geldim. Derneğin ne olduğunu arkadaşlar işte burada Kırşehir Anadolu Şehit Aileleri Derneği'nin olduğunu, herkesin dikkatini çektiğinin farkına vardım. Demek ki biz yanlış yapmışız. Temelden bir yanlış karar vermişiz. Yönetim kuruluyla karar aldık. Arkadaşların kararıyla derneğimizi buraya taşıdık. Toplumda da yok efendim dernek kapandı, yok efendim işte dernek şöyle oldu, böyle oldu gibi bazıları bir artık reklam aracımı yapmak istedi. Kendini işte farklı kulvara koymak mı istedi? Bizler de buna istinaden bir basın açıklaması yapma zorunluluğu hissettik. Bizim kimseyle alacağımız vereceğimiz yok. Biz konfederasyonumuzu kurduk. Ankara'da Genel Merkez Konfederasyonumuzu kurduk. Yolumuza devam ediyoruz. Burada da yolumuza devam edeceğiz. Ve Türkiye'deki tüm şehit aileleri için çalışmalarımızı hızlandırıyoruz. Ankara'da genel merkezimizi sağ olsun devletimiz, bazı belediyelerimiz tüm destekleriyle arkamızda bizleri kolluyorlar. Tabii her konuda yardımcı oluyorlar. Allah razı olsun. Hastaneler olsun, ne bileyim yani farklı farklı kulvarlarda yarın şehit ailelerinin sorunları, Ankara'ya gelen şehit ailesinin sorunlarını, problemlerini çözmek için inşallah genel merkez bu çalışmaları yapacak. Gelen şehit ailesi arada kalmayacak. Herhangi bir aracı olmayacak. Benim evi gibi gelecek oraya. Mücadelemiz bunun içindi. Bu derneğin kuruluş amacı da bunun içindi. Allah herkesin yolunu açık eylesin. Bizlerin de yolunu açık eylesin. Hayırlı hizmetler yapmayı nasip eylesin. Herkesi saygıyla selamlıyorum.